Hedef koyma konusunda en hoşuma giden kelime açıklık. Kim olduğunuz ve ne istediğiniz konusundaki açıklık seviyesi ile hayatta yapmak istediğiniz her şey arasında doğrudan bir ilişki bulunmaktadır. Başarılı kadınlar veya erkekler gerçekten başarmayı istedikleri hususlarda tıpkı bir inşaata başlamadan önce gerekli projeleri çizmek işinde olduğu gibi kesin bir açıklık sağlamak amacıyla gerekli zamanı harcarlar. Birçok insan ise hayata tıpkı bir arabanın peşinden koşan bir köpek misali atılır ve sonra da sürekli olarak belirli bir şeyin niçin yakalayamadığını veya elinde tutamadığını merak eder. Henry David Thoreau bir keresinde şöyle yazmıştı. Kalelerinizi göklere inşa ettiniz mi? Gayet iyi. Onları inşa etmeniz gereken yer de tam olarak orası zaten. Şimdi işinizin başına geçin ve onların altına bir temel kurun. Vizyonlarınızı ve değerlerinizi üzerinde bir gün çalışabileceğiniz elle tutulur hedefler ve amaçlar haline getirmeyi elbette öğrenmeliyiz. Yoğun ve ateşli arzuların büyük hedefleri elde etme yolunda büyük engelleri aşmak üzere hayati bir önem taşımaktadır. Arzularınızın yeterince yoğun olabilmesi için hedeflerinizin de kesinlikle kişisel olması gerekir. Bunlar başkalarının sizin yapmanızı istediği veya başkalarını memnun etmek için yapmak isteyeceği hedeflerden ziyade kendiniz adına seçeceğiniz hedefler olmalıdır. Hedef koyarken bu sürecin yeterince etkili olabilmesi için istekleriniz konusunda bencil olmalısınız. Ancak bu yaklaşım evinizde veya işinizde başka insanlar için bir şey yapmayacağınız anlamına gelmez. Söylemek istediğim, hayatınıza dair hedefler koyarken kendinizden başlamanız ve sonra da ileriye doğru harekete devam etmenizdir. Hedef koyma sürecinde sorulabilecek en önemli sorulardan bir tanesi de şudur. Hayatta gerçekten yapmak istediğimiz şey nedir? Hayatta yapmak, olmak ya da sahiplenmek istediğimiz tek bir şey olsa bu ne olurdu? Unutmayın, görmediğiniz bir hedefi vurmanız mümkün değildir. Önünüzdeki aylarda ve yıllarda bu soruyu kendinize tekrar tekrar sormalısınız. Hayatta gerçekten hedeflerinizi belirlerken başlangıç noktanızı, zihninizde oluşturmuş olduğunuz vizyonlarınız, değerleriniz ve idealleriniz olmalıdır. İşin başında bunları ele almak size biraz fantazi gibi gelebilir. Ne var ki en önemli göreviniz bunları gerçeğe dönüştürmektir. Hayatınızda daha şimdiden ileride olmak istediğiniz insan gibi yaşamaya başlamalısınız. Sağlıcakla kalın.